Selamünaleyküm arkadaşlar. Hizmet Vine kanalına hoş geldiniz.
Ben Tınmaz.
Ben de Kamil.
Hı.
Evet, şu an sabah namazı İstanbul'da oldu. Ee, biz de bir telefon şakası yapalım dedik. Sabahın köründe birini, hiç tanımadığımız birini sabah namazına kalkması için ikna edeceğiz.
Birisi numarası aldım.
Hadi sen bir şey yap istersen.
Şım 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 şım. Şöyle.
Şunu şey şey.
<laughs>
<laughs> Yaz bir şey ya.
Şimdi numarayı da gösterelim.
Göster numarayı.
Ya hepsini değil de şöyle.
Bak, acayip riskli bir iş arkadaşlar. Ama başaracağız.
Par- ekran parlaklığını halledeyim. Yani numarayı girdik.
Eminim.
Kayıtlı değil.
Ya bak şimdi eleştirenler de olacak. Biliyoruz.
Can sağlığı.
Ama bizi biraz anlayın lütfen.
Arıyorum.
Hadi bakalım.
Kayıtlı değil, onu da gösterelim.
<clears throat> Sen başla.
Hadi bismillah.
Demek ki uyuyor ya da abdest alıyor.
<laughs> İnşallah abdest alıyordur.
<laughs> Hadi.
Tekrar deneriz.
Bu arada arkadaşlar o bağlanırken ben şey yapayım. YouTube biliyorsunuz biz YouTube'dan e, az da olsa miktar olsa bir para kazanmaya başladık. Bu paraları biz kendimize harcamıyoruz. Bunu da buradan belirtelim. E, yardım kuruluşlarına veriyoruz. Bu yardım kuruluşunda ne olduğunu siz daha iyi biliyorsunuz. O yüzden bizim YouTube kanalımızı beğenin. Sosyal medyada paylaşın. Paylaşmaya çalışın. Biz kazanalım. Yetimler de kazansın. Hadi be.
Alo.
Efendim?
İyi günler. TEDAŞ'tan arıyorum.
Efendim?
İyi günler. Hayırlı sabahlar efendim.
Hayırlı sabahlar mı?
Sabah sabah.
Sabah oldu. Sabah altı otuz yedi.
İsminizi de öğrenebilir miyiz?
İsminizi rica edebilir miyiz?
Ne yapacaksınız?
Şimdi şöyle. Şu an sabah, şu an altı sıfır altı otuz sekiz.
Hı.
Ee, biz de uyku tutmadı. Dedik ki biz sizi seviyoruz.
Hı.
Çok sevdiğimiz bir kardeşimizsin.
Hı.
Tanımıyoruz ama seviyoruz yani. Mümin, Müslüman kardeşiz.
Hı.
Dedik ki kalkın.
Sabah namazınızı kılın.
Sabah namazına kaldırmak için aradık abi.
Evet abi.
Hmm, TEDAŞ'ın böyle hizmetleri varmış ya.
<laughs> Abi bütün kesintilerimiz İslami şartlara uygundur.
Ya
Ya kardeşim başka işiniz gücünüz yok mu sizin ya? Ne namazı ya? Kardeşim git muhabbetini başkasıyla yap Allah.
yok, biz şaka yapmıyoruz.
Dur dur dur.
Ama ciddiyiz, ciddiyiz, gayet ciddiyiz.
Ciddiyiz.
Yani kalkacaksınız, beş dakika bir abdest alacaksınız. Yani dört rekat bir namaz kılacaksınız.
Hadi farzı kılma. Hadi. Sünneti kılma. Farzı dedim.
Yo, sünnet de kılsın iki rekat.
Sünnet.
iki dakikalık iş abi.
Abdest almayı biliyor musun abi?
O niye bilmesin? Kocaman.
Aha.
Yüzümüze kapattı.
<laughs> Ben bu adamı kıldıracağım ben bu namazı.
Ama ılımlı Müslüman.
Aynen.
<laughs> Sıkıntı yok.
Abi.
Selamünaleyküm.
Güzel.
Nasılsın abi, iyisin?
Abi bir iki dakika bir kalk da bir namazını kıl. Evliysen hanımının çoluğunu çocuğunu da kaldır. Evinin rızkını bereketi artar.
Kardeşim sizin işiniz gücünüz yok mu ya? Sabahın köründe.
Abi.
Yani
Abi. Peki şöyle bir şey soracağım. Şimdi ben sana desem ki bu saatte kalkacaksın. Ben şunları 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 vaat ediyorum. Ama bunlar dünya malı. Kalkmaz mıydın? Atıyorum ben şimdi kalksan on dakikalık bir iş versem sana ve sonucunda on bin lira kazanacak olsan kalkar mıydın kalkmaz mıydın?
Kalkmaz.
kalkmaz mıydın? Abi <laughs> abi bir de uçardın ya.
Abi bence doğru söylemiyorsun şu an.
<laughs> Hangimiz uçmazdık ki? Değil mi abi? Hadi bir kalkıver.
Tamam. Uyumuyorsun değil mi? Aha.
Bu sefer o.
<laughs> Çok pis inat yaptım. Adam bu sefer sinirlendi ama.
Tamam. Ama ılımlı, küfür etmiyor. Çok iyi.
Halledeceğiz. <laughs> Yine arıyoruz arkadaşlar.
Sakın evde denemeyin arkadaşlar. Ama arkadaşlarınıza deneyebilirsiniz yani.
Arkadaşları uyandırın, onda sıkıntı yok.
Kardeşim sınırları zorluyorsun.
Aa, aa.
Bir dakika, bir dakika abi, bir dakika. Biz şimdi elhamdülillah Müslümanız. Ben diyorum ki beş dakika abi.
Hı.
beş dakika ne kaybettirir ki sana? Ama çok şey kazandıracak. beş dakika.
Bir soru soracağım abi.
Son sorun olsun mümkünse.
Abi nefsin mi Allah'ın emri mi?
Teşekkür ederim.
Uykum.
Uykun mu? Yapma be abi. Hem ne diyor? Es-salatu hayrun minel nevm. Ne diyor?
Namaz uykudan daha hayırlıdır.
Hayırlı. Daha hayırlıdır diyor. Bak bir kere hadi kıralım bu nefis zincirimizi.
Abi bir şey diyeyim mi?
Ee, Allah için, evinizin bereketi, çocuğunuzun çocuğunuzun rızkı için kalkın namazınızı eda edin. İnşallah. Ve bize de dua edin.
Tamam, kapatırsanız kılacağım inşallah.
Kılacak mısınız abi?
Bir dakika.
Dur kılacağım dedi. Dur.
İnşallah.
İstiyorsan her gün kaldıralım yani.
Mümkünse siz benim numaramı silin arkadaşlar.
Numaranız kayıtlı değil ki zaten.
<laughs>
Tamam işte bir daha bu numarayı hatırlamayın mümkünse.
Tam hatırlayın.
Abi senin gibi güzel bir abiyi unutmak kolay mı? Abi. Hangi şehirde yaşıyorsun abi? Çok pardon.
Son, son olarak.
Arkadaşlar.
Tamam tamam, biz şansımızı zorlamıyoruz.
Tamam, tamam, tamam abicim. Allah'a emanet olun.
Özünde iyi insanlara benziyorsunuz. Kalbinizi kırmak istemiyorum.
Allah razı olsun. Sen de öylesin abi. Bu belli oluyor
Tabii sen de öylesin.
Kapatın.
yani.
Telefonu kapatın arkadaşlar. Rica ediyorum.
Tamam.
Ta- tamam.
Allah kabul etsin. Allah hayırlı
Bize de dua etmeyi unutma abi. Hayırlı günler.
Allah razı olsun.
sabahlar. Sağ olun, sağ olun.
Sağ ol. Görüşürüz abi inşallah. <laughs> İnşallah kılar.
İnşallah kılar. Bilmiyorum ben.
Kitaptan sana vahyolunanı oku. Namazı da dosdoğru kıl. Çünkü namaz insanı hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak elbette en büyük ibadettir. Allah yaptıklarınızı biliyor.
Açalım.
Dur dur. Tam, tam arıyor arıyor.
Arıyor. Vallahi a- aradığımız numara arıyor.
Bir dakika, bir dakika. Adam arıyor. Adam arıyor arkadaşlar. Aç aç aç. Bu da final olsun. Oy.
Alo, alo.
Alo.
Alo, buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Ee, gençler hakkınızı helal edin ya.
Buyurun.
Ben kalkınca fark ettim de siz kimsiniz, necisiniz ya?
Abi biz iki kuluz. Allah'ın inşallah cennetine alacağı, buyur diyeceği kuluyuz inşallah.
İnşallah abi. Dua edin.
Peki benim numaramı nereden buldun?
Abi tamamen salladık.
Rastgele çevirdik abi.
Ya arkadaşlar Allah sizden razı olsun ya.
Yani.
Uzun zamandır sabah namazlarına kalkmak isteyip de kalkamadım, kalkamıyordum.
Allah cümle.
Haklarınızı helal edin. Biraz önce ters çıkmış olabilirim uyku sersemliğiyle.
Estağfurullah abi.
Estağfurullah abi, ne demek ya?
Söz verdiğim gibi kıldım namazımı.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Allah sizi cennetine koysun inşallah.
Allah.
Amin abi cümlemizi.
Amin. Cümlemizi. Cümlemizi. Ya belki bir gün Allah-u Teala nasip eder de cennette
Karşılaşırız böyle.
karşılaşırız.
İnşallah.
Böyle muhabbet ederiz sizinle.
İnşallah arkadaşlar. Sizinle yüz yüze de görüşmek isterim.
İnşallah abi.
İnşallah.
Abi numaram var zaten.
Ne?
Hangi şehirdeydin?
Hangi şehirdesiniz?
İstanbul'dayım.
İstanbul. Biz de İstanbul'dayız. Tamam abi, biz ararız sizi inşallah. Ee, görüşürüz yani.
İnşallah.
Güzel bir final oldu abi. Allah razı olsun. Bize
Vallahi.
Allah sizden de razı olsun.
yani o uykulu halde biliyorsunuz bize küfür de edebilirdiniz. Sövüp sayabilirdiniz. Biz bir risk aldık. Ama elhamdülillah.
Abi ben vallahi telefon çalışınca çalınca elim ayağım birbirine girdi. Bak dilim de tutuldu.
Allah. Aynen.
Şu an secdeye varacağım yani. O derece sevindim.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun arkadaşlar.